Nereden nereye niçin? Selim o gün kalbindeki tüm yükleri bırakıp hafiflemiş olarak uyanır. Çünkü gerçekleri Mehmet sayesinde tanımıştır. Mehmet onun bundan sonraki yol arkadaşı ve düşün mimarıdır. Bugüne kadar boş boşuna yaşamışız hayatı. İyi ki Mehmet'le tanışmışım. Yoksa yaşamın anlamını kavramadan yaşıyormuşum, der. Sonunda Selim hayatı sadece eğlenmek ve hazdan ibaret sanıyordu. Mehmet çok donanımlı biridir. Onunla tanışmaları bir tesadüf eseri olur. Çok darda kaldığı bir gün Selim'in şiddetle istediği ihaleyi alamamıştır. Mehmet onun bu halini anlar, ona "Üzülme kardeş, ideallerini gerçekleştiremiyorsan gerçekleri idealleştirirsin" deyivermiştir. Bu adam nereden Hızır gibi çıkmıştır karşısına. Ona baktıkça onun farklı bir adam olduğunu anlamıştır. Bir anda böyle bir adamın karşısına çıkmasıyla. O anda bir söz söylenmesi gereklidir. Yoksa ya çıldıracak ya da elinden bir kaza çıkacaktır. Kendine kıyacaktır belki de. Selim, benim zengin olmak için hedefim vardı. Bu hedefe ulaşmak için son noktaya ulaşmıştım ki o da üzüntümden anlaşıldığı gibi gerçekleşmedi. Bu ihaleyi alsaydım dünyalar dolusu mala sahip olacaktım, der, yakınır Mehmet'e. Mehmet, evet insan bazı şeylere gözünü diker. İdeallerine ulaşmak ister ama ulaşamaz. Bunu dert ederse kendini mahvetmiş olur. Halbuki onun insanı olarak gerçekleri görüp yaşama bir düzen vermesi gerekir. Hiçbir zaman hedefler küçülmez, büyür. İnsanın hedefini, yönünü değiştirmesi gerekir, der. Selim böyle donanımlı bir insandan yararlanması gerektiğini anlayınca onu bırakmaz. Ondan öğreneceği çok şey vardır. Mutlaka onunla burada uzun uzun konuşmalı ve sıkıntısını dağıtmalıdır. Şurada tanıdığım nezih bir lokanta var. Orada hem bir şeyler yeriz hem de senden öğreneceklerimi öğrenmiş olurum, der Selim Mehmet'e. Mehmet bunu hiç göz ardı etmez çünkü insanların psikolojileri üzerinde çalışmayı, kişilere yardım etmeyi çok seviyordur. Başkalarının gönül dünyalarını imar için yaşamaktadır Mehmet. Selim ve Mehmet arasındaki dostluk böylece başlamıştır. Arz talep meselesi gibi bir konumdadır durum. Ben de der, sizden bir şeyler öğrenirim. Öğrenme karşılıklıdır. Dostlarımdan öğrendim ne öğrendimse. Teklifinizi kabul ediyorum, der Mehmet. Herkesi tercih ettiği temiz, güzel bir lokantadır burası. Kendilerine üst katta sakin bir yer seçerler. Konuşmalarında burada sürdürmeleri uygundur. Lokanta müşterileri de seçkin kişilerden oluşmaktadır. Sakin ve sessiz bir şekilde konuşmaya başlamışlar. Yemeklerini gelinceye kadar Mehmet, kardeşim ihaleyi almaman hayatın sonu değildir. Aslında biz insan olarak daha derin sorularla karşı karşıyayız. Karşımızda çözümlememiz gereken üç soru var. Bunların cevabını vermeden hayatta hiçbir zaman rahat edemeyiz. Bu sorular nereden, nereye, niçin sorularıdır. Bu soruların cevaplarını bulmadan dünya senin olmuş ne kıymeti var? Önce soruların cevaplarını mutlaka bulmalıyız. Bu cevapları bulursak mutluluğu da yakalarız der Selim'e. Selim, doğru dersin Mehmet. Ben hayatımda hep kendimden kaçtım. Aklıma gelen bu soruları yanıtlamak istemedim. Paraya gözümü diktim. Zengin olmaktan başka bir şey düşünmedim. İyi ki seni buldum. Bundan sonra bu soruların cevaplarını arayacağım. Bu sorular hakikaten bütün toplumu, topyekün insanı ilgilendiriyor. Seni haklı buluyorum der. Bu arada yemekler gelir. Yemeklerin üstünde dumanlar tütüyordur. Selim böyle bir dostla yemek yemenin zevkini almak için yemeği ağırdan alır. Bütün ruhuyla onu dinlemeye çalışır. Bu adam onun bütün dertlerini alıp götürecektir. Böyle inanır ona. Mehmet hareketleri ve tavırlarıyla herkesin beğenisini, takdirini kazanabilecek durumdadır. İç aleminde dinginliğe ulaştığı her halinden bellidir. Biz önce dünyaya nereden geldik ve bundan sonra nereye gideceğiz? Ve niçin bu hayatta yaşıyoruz? Bu felsefi ve akli soruların cevaplarını vermeden yaşamak, yaşamak olmadığı gibi hayattan da zevk alamayız. İnsan olarak akıl bizi bu soruları çözmeye yöneltir. Akıl ya tatmin olacak ya da bu sorular bizim daimi taciz edecektir. Bu sorular karşısında ya kendimizi unutup deve kuşu gibi kafamızı kum içine hapsedip avcıyı görmeyeceğiz veya konuyu derinlemesine inceleyip mutlu bir hayat yaşamının yollarını arayacağız der Mehmet. Selim, ben bu soruların cevaplarını merak ediyorum. Zengin olup ruh girdabından boğulmaktansa ruhen rahata kavuşup mutlu bir nefes almayı istiyorum der. Mehmet, sana önce bu soruları çözebilen yabancı bir matematik profesörünün kitabını tavsiye edeceğim der. Selim cebinden not defterini çıkararak kitabı ve profesörün ismini kaydeder. Mehmet, ikide bir Yunus'un bunca varlık iken gitmez gönül darlığı mısralarını tekrar eder durur. Nakarat gibi dilinden düşürmez bunu. Selim bundan çok etkilenir. Tam da beni anlatıyor bu mısra der içinden Selim. Yemeklerini yiyip çaylarını içtikten sonra Mehmet hemen lokantanın yakınındaki kitapçıya götürür onu. Kitapçı her zaman uğradığı ve sevip saydığı arkadaşıdır onun. Sana tavsiye ettiğim kitabı burada bulabiliriz belki de der. Selim'in canına minnettir. Onunla daha fazla zaman geçirmek için hay hay çok iyi olur der Selim. Kitapçı onları güler yüzle iltifatla karşılar. Hemen hususi bir yer alır. Ruhlarını dinlendirirken bir müzik mekanı daha büyülü kılmaktadır. Size birer kahve ısmarlıyorum der onlara kitapçı.
Aranılan kitabı bulmakla meşguldür. Oturdukları masaya bırakır kitabı. Kahveler de gelmiştir. Mehmet kahve içtiğinde Selim'e kitabın özelliklerini anlatmaya çalışır. Selim ondan hiç ayrılmak istememektedir. Onun telefonunu alır, kitap okuduktan sonra onunla kitap hakkında konuşacaktır. Mehmet artık onun en yakın dostlarından biri olacaktır. Selim yemek bile yemeden kitap okumaya başlar. Kitap, insanın gerçeklerini anlatan en önemli eserdir. Kitabı okurken uyuyakalır. İşte o gün sabahında kalbindeki tüm yükleri bırakır, gerçeklerin dünyasında hafiflemiş olarak uyanır. Sorulara kısmen de olsa cevap bulabilmiştir. Bundan niçin sorusuna verilen örnek tatmin edicidir. Pastanın kimin için, niçin yapıldığını ancak pastayı yapan bilebilir.